Gene bir oda baskını ve mikrofon kapalı değiller. Evet. Yüksek ihtimal her şey duyuldu ve ben gerizekalı bir oldum. Kapıyı da kapatma. Kapıyı da kapatma lanet olsun. Şunlar yüzünden var ya. Oh. Lanet olsun. Hadi. Hadi. İşte bu. İşte bu be. İşte bu.
Hadi. Tekte. Oo, ben neyim? Kanka. Oksi Batu Enes. Oradan nasıl geçmemi bekliyorsun ya? Sayın Hayvan. Murat şimdi herkese motherfucker. Moruk bismillah sus hayır. Aha. Senin evine gidelim. Öldü bak. Karşı geliyorlar. İşte bu. İşte bu. Son muydu bu? Birinciyim. Uuu. Çok iyiyim ya. Bir tık fazla iyiyim. Biraz fazla iyiyim abi. Aa, uçabiliyor muymuşum? Şevşenko Inzaghi Zagi Pilot dosyada kaka. Organize baba. Ne koydum ama her yere patır patır. Really can do. Peki buranın da üstünde ne var? Hiçbir şey. Hmm, aş. Underground'un da alt, Underground'un da Underground'un da inersen. Peki yani şey yer altında yer altı. Yellow'a düşer miyim? Düşmezmişim. Ben dersem oturursun, başlar saldırırsın, hatırlatırım. Aç. Hadi dayı ne yapayım? Yine ele basabiliyormuşum. Uuu, çok iyi skin bu arada. Çok tatlı. Keşke benim öyle bir skin olsaydı. Skin'i çok iyi. Skin çok iyi. Abi şu Axolotl her boku geçer gibi hissettiriyor ona ya. Hadi. Hadi değmeden çok iyiyim ben. Abi şu Axolotl bu arada. Ben ikinciyim ya. Garanti.
Ee, Usta Sinem bir tane vardı ya şey bölümü galiba o şakası da ona döneceğim en sonunda. Abi şuralardan geçeceksin işte ya. Hadi. Aa son anda. Vallahi son anda. Hadi. Ya yine mi düşük bağlantı? Sikeceğim kapat.